Şimdi yan tarafa geçebilirim. Sidebar. Buraya kolaya kaçıp hepsini HTML olarak bırakmak istemiyorum. Örnek olması açısından bir sidebar yapalım. Hatta bileşenler yapalım. Şu an aktif değil burada ama görünüm bileşenler bölümünü aktif edelim. Ve bileşenlerden arama bölümünü ve buradaki alanı sürüklenip bırakılabilecek şekilde ve şu 3 alanı dinamik olacak şekilde ayarlayalım. Şimdi bileşenler bölümünü gösterelim. Çünkü henüz bileşenler bölümü görünmüyor. Bunun için Functions PHP sayfasına geldim tekrar. Buraya şöyle diyelim. Görünüm bileşenler alanını aktif etmek diyelim. Şimdi ben aktif etmek için buraya register sidebar demem yeterli olacaktır. Şimdi ön izleme yapalım bir. Yeniliyorum, görünüm bölümüne tıkladım. Bakın, bileşenler bölümü geldi buraya. Bakın, burada varsayılan olarak bu şekilde bir başlık atadı ve bu şekilde bileşenimiz geldi. Ama ben bu bileşene bir isim ve ID vermek istiyorum. Çünkü göstermek istediğim yerde bu ID ile ya da name bölümünü kullanarak göstereceğim. Daha kolaylık sağlayacak bana. Bu register sidebar fonksiyonu bir array içerisinde çeşitli parametreler alıyor. Şöyle yapalım. Array, şu kısmı çoğaltabiliriz. Buraya name diyorum. Örnek olması açısından sağ taraf diyebiliriz buraya Türkçe olarak. Bir de ID verelim buna. ID'miz de kısa adı olsun bunun. Sağ taraf şeklinde böyle olabilir. Aslında burası daha fazla parametre alıyor. Before widget, after widget, before title, after title gibi. Şu an onlarla işim yok. Çok detaylıca girip kafa karıştırmak da istemiyorum açıkçası. Bu şekilde kullanım benim şimdilik işimi görecektir. Geliyorum bileşenler sayfasına. Yeniliyorum. Bakın, oluşturduğum alan adı burada görünmeye başladı. Name kısmı burası. Herhangi bir bileşen atalım buraya. Şöyle kategoriyi sürükledim, attım.
Herhangi bir yerde görünmeyecektir bu. Buraya kaydoldu. Şu an yenilediğimde bile burada görebilirim bunu. Mesela burayı yenileyelim. Burada şu an o bileşenleri göremiyoruz. Buraya eklenen bileşenleri istediğimiz yerde gösterebilmek için şunu yapıyoruz. Tekrar arşiv sayfasına gidelim. Arşiv PHP sayfasındayım. Sağ tarafta yer alan kısmı bir bulalım. Benim sağ tarafım nerede başlıyor? Burada. Bakın, arama alanı burada. Onun hemen üstünde de kapsayıcı bir div var. Muhtemelen bu hepsini kapsıyor. Evet, bu şekilde. Bunun bir altında bileşenler başlamış. O zaman şuraya geleyim. Şöyle diyorum. Bileşenleri göstermek için dynamic sidebar diyoruz ve içerisine oluşturduğumuz bileşenin, daha doğrusu functions PHP'de tanımladığımız sidebar'ın ID numarasını, ID adını ya da name bölümünü olduğu gibi oraya girmem gerekiyor. Geldim ben buraya, sağ taraf dedim. Şimdi oraya eklenen bütün bileşenleri ben burada görüntüleyebilirim. Yeniledim. Bakın, otomatik olarak geldi. Kategoriler başlığı adı altında benim blogumda yer alan kategoriler buraya geldi. Ben buraya gidip başka bir bileşen daha atıyorum. Arama mesela. Arama bileşenini attım buraya. Geldim, yeniledim. Bakın, arama alanı da geldi. Varsayılan arama alanı bizimkine göre çok farklı görünüyor. Arama alanının hangi div, id, class'ları taşıdığını öğrenerek stil tanımlaması yaparak görünümünü tasarımımıza göre uyarlayabiliriz. Bu yapabileceğimiz yollardan bir tanesi ama bakın burada ID'si belli, class'ı belli. Bu class'lara göre özellikler yazarak biçimini bizim şablonumuza uyarlayabiliriz. Ama ben burada şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Arama alanını, bizim var olan arama alanını bileşen olarak yapacağım. Burada özel bir bileşen olacak. Temaya özel arama alanı yapacağız. O alanı sürükleyip bıraktığımızda bu görünümü olduğu gibi elde edeceğiz ve işlevsel olarak da çalışıyor olacak. Şu an görmüş olduğunuz gibi çalışmıyor. Çalışır hale getireceğiz. Onun için geldim. Öncelikle burayı bir temizleyelim. Bileşen yapımı için uzun uzun bazı şeyleri anlatmaya gerek yok şu an. Bileşen yapımında bayağı bir kod yığınıyla uğraşıyoruz. Ama bu etapta ben sıfırdan bütün kodları açıklayarak gitmek yerine işin mantığını vererek örnek kod üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Bunun için gidelim bir diyelim ki WordPress widget Development sayfasında bir örneklere bakalım. Şuraya bir bakıyorum. Evet, burada widget'lar var. Burada örnek bir widget almam gerekiyor. Şöyle baktım. Şuna bir bakabiliriz. Örnek widget. Bunu olduğu gibi aldım. Bakın, bu bileşen yapımını anlatan dokümantasyon sayfası, WordPress'in kendi dokümantasyon sayfası. Burada da zaten incelemek isterseniz nasıl çalıştığını az çok anlatmış. Burası kodların yazılmamış hali. Burada construct metodu çalışıyor. Asıl bileşenin prosesinin çalıştığı alan. Bakın, burası public function widget. Burası çıktı bölümü. Kullanıcıların bileşeninizi gördüğü alan. Yani bileşen yaptığımızı düşünecek olursak şu arama alanının bulunduğu alan diyor aslında. Bu parametreler arasında yer alan kısım. Form bölümü admin panelde kullanıcıya gösterilecek ayarların yapıldığı, yani görünüm bileşenler bölümünde burada ayarların yapıldığı alanı temsil ediyor. Ve update bölümü form alanında yapılan değişikliklerin kaydedildiği yeri gösteriyor bize. Kafa karıştırmadan fazla ben buradaki örnek kodu aldım ve alt aşağıda yer alan kısımları da alacağım. Functions PHP'ye gidiyorum. Functions PHP'deyim. Şöyle alta gelelim. Yapıştırıyoruz. Bakın, bu şekilde geldi. Şimdi diğer aşağıda widget'ı kaydetmem için bir alan vardı. Orayı da almam gerekiyor. Bakın, Add Action ve Register alanı. Bu iki alanı da alıyorum. Az önce yapıştırdığım alanın bir altına yapıştırdım. Şöyle bir kaydedip bir görünümden bakalım. Örnek bileşenimiz nasıl gelmiş. Tamamen örnek bileşen üzerinden gideceğiz şimdi. Yeniliyorum. Bakın, foo widget geldi. Örnek kodda varsayılan olarak yapılmış bir widget. Ekle dedim. Burada bir başlık alanı var. Sadece bundan ibaret bu bileşen. Şimdi biz bunu geliştireceğiz. Yeniliyorum. Bakın new title bileşenin başlığı ve içinde de standart bir değer yazıyor. Hello World yazıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Hello World yok. Az önce bahsettiğimiz gibi işte aslında o Hello World yazan kısım burada output kısmında yer alan yer. Örnek kodumuzu yapıştırdığımız alana bir gidelim. Functions PHP'deyim.
Burada Hello World kısmını buluyorum. Bakın bu Hello World kısmı kullanıcıya görünecek alandır dedik. Geldim ben bunu buraya HTML girecek şekilde düzenliyorum şu şekilde. Ve echo kısmını kaldırıyorum. Şimdi gidiyorum Arşiv PHP'ye. Arşiv PHP'den bu arama alanını oluşturan etiketleri alıyorum. Ve tekrar gidiyorum Functions'a. Bu Hello World yazan kısmın olduğu yere bu şekilde yapıştırıyorum. Şimdi kaydettim. Bir görüntüleyelim. Şimdi yeniliyorum. Şimdi burada görünümde meydana gelen değişikliği ortadan kaldırmak için dikkat ederseniz daha uzundu bu arama alanı. O sıkıntıların olmaması için az önce bahsetmiş olduğum parametreleri ben burada giriyorum. Diyorum ki before widget dedim. Şöyle bir div tanımlaması yapıyorum buraya. Div class widget diyorum. Şu şekilde. Ve bu div etiketini burada başlatmış oldum. After widget diyerek bu etiketi sonlandırmam gerekiyor. After widget diyorum. Ve div etiketimi şu şekilde sonlandırıyorum. Before title, buna da başlık olarak h2 etiketini veriyoruz ve class olarak normalde bunlar buralara farklı class isimleri de tanımlamakta özgürsünüz ama bunlar genel geçer olarak çoğu kaynaklarda yer alan ve kullanılan etiketler olduğu için ben de standardın dışına çıkmıyorum burada. Aynısını tanımlıyorum. H2 etiketimi bu şekilde başlattım. Aşağıda da H2 etiketimi sonlandırmak için after title demem gerekiyor. Bu şekilde after title dedim ve H2 etiketimi kapatıyorum. Dilerseniz şöyle bir ön izleme yapalım. Yeniliyorum. Evet, görünümünün düzeldiğini gördüm. O class'lara bir CSS tanımlaması yapmam gerekmedi. Gerekseydi de gidip CSS dosyamda widget class'ına farklı değerler, işte title class'ına farklı değerler vererek istediğim sonucu alabilirdim. Şimdi bu Arama alanını bir test edelim. Şöyle bir arama yaptığımda doğru çalışıyor mu? Bakın doğru çalışmadığını görüyorum. Bunun için bir görünüm edelim. Bir yeniliyorum burayı. Ne yaptık bir görelim. Buraya varsayılan aramayı atıyorum. Şimdi bu varsayılan bileşenimizi inceleyelim. Arama yaptığımda nasıl bir sonuçla karşılaşıyorum? Arama yaptığımda soru işareti S eşittir şeklinde anahtar kelimeyi vermesi gerekiyor bana. Şöyle bir inceliyorum. Input kısmında name S, ID S değerleri var. Bakın bu kısımları alıyorum. Şöyle bir düzenleyelim. Name ve ID'yi benim oluşturduğum bileşenimin içerisinde kullanmam gerekiyor. Bakın input alanı kullanıcıya görünecek kısım burası. Input alanında benim olmayan değerlerim var. Onları yapıştırıyorum. Name değeri S, ID değeri de S şeklinde yapıştırdım. Tekrar gidiyorum. Ne var başka orada? Bizde olmayan ne var? Form alanına baktım. Form alanını şöyle düzenledim. Şu şekilde kopyaladım. Ve tekrar gidiyorum Functions PHP'ye. Buraya bir yapıştırıp inceleyelim. Karşılaştıralım. Şunu alabiliriz. Metodu alabiliriz. ID'ye gerek var mı? ID'ye gerek yok. Şunu alalım. Şöyle alalım. Ve action olarak sitemin adının yazılması gerekiyor. Burada onu dinamik şekilde yazıyorum ben. Site adını nasıl yazıyorduk? PHP etiketleri içinde blog info diyorum ve buraya URL diyorum. Şimdi bir test edelim. Aramamız çalışıyor mu? Kapattım, yeniledim. Şimdi benim oluşturduğum bileşende arama yapıyorum. Bir fark var mı? Evet, sitemin sonunda soru işareti S takısı anahtar kelime geldi. Aynısını burada arıyorum. Burada da gördüğüm kadarıyla hiçbir fark yok. Şu an birebir arama alanını yaptık. Şimdi bileşenimize tekrar gelelim. Bileşenimizin kaynak kodlarına. Burada kendimize göre uyarlayalım. Ve mümkün olduğu kadar da açıklayarak gitmeye çalışacağım burada. Bakın bileşen burada başlıyor. Bu bileşenimizin adı özel arama bileşeni olsun. Class'tan sonraki ilk kısım bileşenimizin adını simgeliyor. Bir ID değeri gibi tek olması gerekiyor. Aynı isimde farklı bileşenler oluşturamazsınız. Buraya özel arama diyorum. Özel arama bileşeni diyorum hatta.
Ve bu kısmı ID bölümünde de aynı ismi veriyorum. Bu şekilde name bölümü bizim görünüm bileşenler bölümünde görüntülediğimiz alan. Buraya şu şekilde diyebilirim. Özel arama alanı. Bu kısımda yine görünüm bölümünde admin kullanıcısına gösterilecek olan açıklama alanı. Temaya özel geliştirilmiş arama alanı şeklinde bir açıklama giriyorum buna. Ve geldim aşağı, inceleyerek gidiyorum. İnceliyoruz. Evet. Bakın en altta bileşenimin adı geçiyor. Bu bileşenimin adı yukarıda class'ta tanımladığım isimle aynısı olması gerekiyor. Bu yüzden buraya da aynı ismi girdim. Şu kısımları değiştirmeseniz de oluyor. Sadece bu iki yerde geçiyor zaten. Ama ben başka bileşenler oluşturursam karışıklık olmasın diye bu şekilde sonuna bir koyarak adlandırıyorum. Kaydedip bir görünüm bölümünden bakalım. Yeniledim. Bileşenin adı değiştirdiğim için şu an gitti. Yenisini ekleyeceğiz. Bakın özel arama alanı şeklinde benim oluşturduğum bileşenim buraya geldi. Ekle diyorum ve varsayılan olarak da new title şeklinde başlıkla geldi. Sayfamızı yenileyelim. Nasıl görüyoruz? Bu şekilde görüyoruz. Ben bu kısmı da kaynak kodlardan değiştirmek istiyorum. Bunun için tekrar geldim. Bakın buraya. Burada varsayılan olarak bu şekilde yazılmış. Buna da varsayılan gelecek değeri arama diye değiştirebilirim. Arama alanı desem de olurdu. Fark etmez. Size kalmış. Tekrar bir test edelim. Bileşenler sayfasında siliyorum bunu. Yeniliyorum. Tekrar özel arama alanını buraya atıyorum. Bakın orada varsayılan oluşturduğum değer buraya geldi. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Ve isminin de burada değiştiğini görebiliyorum. Ben daha güzel görünsün diye isim bölümünü sildim. Yeniledim. Ve şuradaki eski arama kutusuna ihtiyacım kalmadığı için onu siliyorum. Daha güzel görünecektir bu şekilde.